Şekerleri alsam acaba bunları mı alsam, bunları mı alsam? Top topları alacağım. Oo, bir sürü şekerim var. Hangisini yesem acaba? Neydi bunlar ya böyle? Bunu seç. Mis mis. Kenarda tutsun, başkalarını mı?
Efe. Anneciğim ne yapıyorsun? <gasps> Efe ne yapıyorsun böyle? Efe şeker yok dedim sana. Hayır dur bakayım. Niye bütün şekerleri çıkardın? Ay Efe bütün hepsini çıkarmışsın.
Gittim ya.
Hayır şeker meker yok Efe.
Neden?
Yok dedim sana.
Tamam.
Ver bakalım bunu da. Bir daha şeker meker yok.
Ya istiyorum, bana ne ya?
Daha demin tamam demedim mi? Yok dedim sana.
Bana ne istiyorum?
Hayır Efe. Yok dedim sana. Bunları sakın alma. Duydun mu beni?
Duydum.
Hepsini de almış ya. Şunu da koyarız sonra yer. Emir'e bakayım ben gidip.
Şeker istiyorum ama ya. Ne yapsam acaba? Buldum. Hadi göreceksin şimdi o şekeri bana nasıl vereceksin. Şimdi bebek olma zamanı. Şimdi ablam geldi.
Bu ağlama sesi ne ya? Efe? Aa! Efe sen bebek mi oldun? Anneciğim ne istiyorsun? Ha emzik. Dur getireyim. Aa emzik istiyor Efe. Neredeydi emzik? Koştum koştum koştum. Emzik. Emziği buldum. Getirdim getirdim. Tamam bekle. Getirdim anneciğim al. Al bakalım emziğini. Aa niye attın emziğini? Al bakayım. Aa emziğini alsana anneciğim. Emzik istemiyor musun? Al bakayım. Aç ağzını. Aferin emziğini Aa emzik istemiyor musun? Aa emzik istemiyor.
Dur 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 getiriyorum. Tamam, susadın herhalde. Suyu nerede bunun? Burada mıydı suyu? Nerede su? Su. Ah, yerde gördüm. Hemen götüreyim şu suyu. Hemen. Geldim anneciğim, geldim. Bak getirdim sana, al bakalım. Aa, tamam al annem, al suyun işte. Aa, bunu da mı istemiyorsun? Ne istiyorsun sen? Oyuncak istedim. Buldum oyuncak. Tamam tamam. Tamam bak getiriyorum. Oyuncak oyuncak. Ne versem oyuncak. Buldum. Bunlardan. Aa, fare vereyim. Bebek fare sevmez ki ya. Robot mu varsa? Bu robotu göstereyim. Bak oyuncak getirdim. Ama çok güzel robot, baksana. Ben senin ne istediğini buldum. Bak şimdi nasıl susacaksın. Bekle, tamam ağlama dur. Ah yaramaz. Ne istediğini şimdi anladım. Tamam dur dur. Şeker istiyor şeker. Bak şekeri verince susacak eminim. Heh. Şimdi susacağını bak nasıl biliyorum. Al bakalım. <laughs> Sustu minik bebek. Bak sustu. Tamamen şeker istiyormuş. Çıkarayım bakayım ağlayacak mı? Ay tamam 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 al al al. Al. Tamam al hadi şekerini. Aa, şeker için bebek oldu ya.
Ha, nasıl kandırdım annemi ama. Mis mis. Şekerimin tadını çıkartayım. Emir'e gideyim hatta biraz vereyim.
Çok güzel. Bakayım. Nasıl ses çıkarıyor.
İşte Spider-Man geliyor.
Bir de kutusundan çıkaralım. Bakalım şimdi nasıl hareketler yapacak tuşlarına basınca.
İşte Spider-Man geliyor. Ağ fırlatma zamanı.
Çok güzelmiş. Emir bayılacak buna.
Tamam ağlama anneciğim. Bak sana ne getirdim.
Anne onlara verme, onlara Emir kırar.
Neyi kırar?
O örümcek adamları.
Efe kırmaz. Ver bir dakika.
Hayır. Anne sana veririm.
Efe. Efe. Abi vermedi anneciğim. Neyi?
Bunu.
Tamam bununla oynasın Emir de. Al bakalım Emir. Oyna bununla. Ay çok sevindi abisi Emir ama bak sakın kırma, tamam mı? Abi çok üzülür yoksa.
Emir sakın kırma oyuncağımı. Onu da çok seviyorum.
Hadi oynayın bakalım beraber. Anne de gitsin işlerini yapsın.
Anne anne çabuk gel buraya.
Ne oldu?
Emir örümcek adamımı kırdı.
Ay, Emir ne yaptın anne? Emir niye kırdın anneciğim? Bak abi alacak şimdi bunları senden ama böyle kırılır mı? Bak.
Ver onu.
Abisi bırak oynasın.
Anne yapıştırsana bunu.
Efe bu yapışmaz ki artık. Yapışmaz anneciğim bu.
Of ya of ya, ben gidiyorum oyuncaklarımı. Bir daha buna da oyuncak vermeyeceğim.
Abi gitti. Sana Spider nasıl alacağız? Dur bakalım biz de internetten sipariş verelim sana. Büyük Spider, kolu kırılmayan Spider olsun. Olsun mu anne? Hadi sipariş versin anne gidip.
1, 2, 3, 4, 5.
İyi günler. Biz bir tane dev Spider-Man oyuncağı istiyoruz. Kargoyla hemen yollar mısınız? Tamam teşekkürler, iyi günler. Anneciğim geliyor birazdan, sana kocaman Spider-Man söyledim. Ah kapı bile çaldı. Dur gideyim. Kapıyı açayım. Oo, bir büyük bir Spider-Man yollamışlar. İnanmıyorum. Önü neresi bunun ya? Nasıl bir şey bu ya? Hii, kocaman bir Spider-Man bu. Emir çok sevecek bunu. Hemen götüreyim ona. Gördün mü? Kocaman bir Spider-Man geldi sana anneciğim. Dur bakalım tuşuna basalım şunun. Emir çıkaralım mı bunu kutusundan? Bakayım. Oo, hemen çıkarayım kutusundan. Çıkaralım, çıkaralım, çıkaralım. Hoppala. Bak bu da uzaktan kumandası anneciğim. Hadi bas bakalım. Bakalım. Basıyorum.
Ağ fırlatma zamanı.
Oo!
Bakalım en özel hareketi neymiş? Basalım.
Bir harika.
İnanmıyorum. Sevdin mi anneciğim? Ah, al senin olsun. Hadi bas bakalım istediğin. Sevdin mi? Aa. Tuşlarına basmıyorsun. Niye böyle şeyler yapıyor bu? Aa, bozuluyor. Dur dur, pili bitiyor. Dur. Pilini çıkarayım ben şuradan. Hah, çıkardım pilini. Bu birazcık bozuk bir Spider. Emir bunu geri yollayalım bence annem. Ne dersin? Ben bunu kutusuna koyayım. Dur kaldırıp. Emir bozuk bu Spider annem. Bunu yolluyorum ben. Dur kaldırayım şunu. Götürüyorum ben bunu. Tamam anneciğim, sana yenisini isteyeceğim ben. Kapıda dursun da kargocu gelince vereyim onu ben. Sana yenisini sipariş vereceğim. Tamam annem, söz, merak etme. Ah, uzaktan kumandasını unutmuşuz. Onu da koyalım. Dur kutusunun içine koyalım. Tamam. Buranın hali ne böyle anneciğim? Niye dağınık böyle? Niye dağınık, bana onu söyle.
Oynarken biraz dağıtmış.
Birazcık mı sence? Burada bir sürü arabalar yerlerde. Kamyonun orada. Aa, Spider-Man var şu arada. Onu da gördüm bak. Ben de diyordum ki acaba seninle saklambaç mı?
Tamam hemen toplayalım, yardım et bana, beraber saklambaç oynayalım.
<laughs> Bence ben Ebu burası kalsın, tamam mı?
Ben ebeyim.
Seninle bir saklambaç oynayalım. Kaybeden burayı toplasın.
C.
Hadi bakalım
Ama hep ben ebeyim. Tamam.
ben şimdi ilk ben ebeyim. Sonra sen ebesin. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Geç. Ben geçiyorum yerime. Yerim burası.
Kıyak geç bana.
Başlayayım mı?
Başla.
Tamam hadi kaç. 1, 2, 3, 4, 5, 20, 21, 22. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Bakalım nerede? Buraları kim toplayacak? Efe. Bakalım burada mı? Burada yok. Nerede olabilir? Burada. Bakayım. Ben biliyorum neredeyse. Yakaladım. Ha, orada yok. Ah, yakaladım. Gördüm. Aa, burada da yok. Efe neredesin? Efe. Burada da yok. Burada. Yok. Dolabının içinde. Ah! Hayır. Ya neredesin Efe? Ya neredesin Efe? Efe. Efe ne yapıyorsun burada ya? <laughs> Efe kendini nasıl böyle sigara böreği gibi yaptın anneciğim? Eyvah, çıkmıyor çocuk.
Düşürecek beni.
Efe gel buraya, önce ben gideceğim. Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Çekil, çekil. <laughs> Ya Efe. <laughs> Ya kaybettim. Bunların hepsini ben mi toplayacağım?
Ben saymadım.
Ha?
Ben saymadım.
Ama bunu kazanan toplayacaktı.
Ben sayacağım. Ben sayacağım.
Neyse tamam. Dur ben bunları toplayayım. İkinci partiyi yapalım. Bu görev benim. Yapacak bir şey yok. Çok yaşa anneciğim. Toplayalım bakalım.
O herkes de onun içine.
Maalesef. Maalesef.
O canıma değil.
Demek öyle. Bir dahaki oyunda kazanırsam ama ben sana yapacağım. O canıma değsin. O canıma değsin.